Annen nerede?
Geliyor. Ya Ateş, inanamıyorum böyle bir şey yaptığına. Sen ikna ettin onu.
Saçmalama sevgilim, ben bir şey yapmadım.
Kimseyi benim önüme koymadın. Yani annem ya da Faryalı üzülür demedin.
Onlar kocaman insanlar. Sen anne diyeceğim demişsin, baba diyeceğim demişsin. Bundan daha büyük, daha önemli bir şey var mı?
Ya nasıl diyeceğim Ateş, o kadar heyecanlıyım ki.
Sana nasıl bakacağını düşünsene. Nasıl sana mutlulukla gözlerinin dolacağını düşünsene.
Hah, geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok sevindim gelmene.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Saçı da hala bozulmamış, aferin.
Ha, bozulmadı, bozulmadı.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Çok güzelmiş burası.
Ben masaya geçiyorum.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Sen?
İyi. Ama sen iyi değilsin. Yani eğer rahatsız olacaksan Aslı yüzünden gidemem belki ama beni görmeyeceğin bir yerde durabilirim.
İstemem.
Neyi istemezsin?
Ben senin varlığınla mutsuz olmam. Anlatmadım mı sana? Beni ne kadar mutlu ettiğini? He? Takmadım mı kulağına küpe? Olmadı mı söylediklerim kulağına küpe? Vay efelere bak be.
Abla, Aslı abla balon istiyorum.
Gel alalım. Hadi Ateş abisi balon alalım. Gel.
Merhaba. Eğleniyor muyuz?
Ben bir üzüme bakayım.
Ne haber? Çalgıcılardan ikimiz için özel bir parça istedim. Dansa hazır ol.
Ben dans etmeyeceğim seninle. Sen ayrıldın çünkü benden. O yüzden Uzay'la dans edeceğim.
Yıktırtma bana bu düğünü. Sen bu köy düğünlerinde ne meşhurdur bilir misin? Kavgaları.
Ben çok iyi bilirim köy düğünlerini. Kız falan bakılır mesela. Yani sen de beni bu kadar göndermeye niyetli olduğuna göre yeni bir lazım olur bak. Bak bakalım, bak şuradaki masa olabilir.
Su, ne alakası var? Nereden çıkarıyorsun bunları ya?
Sus.
Bak alttan alıyorum, alttan alıyorum ama vazgeçirtme şu tavrından beni. Kırarım kemanını, girersin bir bankaya memur olarak, tamam mı? Giriş saatin belli, çıkış saatin belli. Oh, canıma minnet, huzur içinde yaşarız.
Ne yapayım peki, ne istiyorsun?
İyi davranılmak mesela.
İyi davranarak ayrılınmıyor.
Ayrılma o zaman.
Gelecek misin Londra'ya?
Nasıl geleyim?
Seven gelir. Şilebe biner kaçak gelir. Zodya biner deniz suyu içe içe gelir. Şimdi söyletme beni ya.
Ya sen iste, ben ejderhanın sırtına biner yine gelirim. Ama sordun mu? Gel dedim mi?
Demedim mi?
Demedi.
Düşünememişim demek ki, onu da sen düşünseydin.
Ya Su nereye?
Anneme.
Allah Allah Su. Bir gelsene. Yemin ediyorum bu kemanı kim bulmuşsa küfredeceğim en son. Yalnız kaldık masada.